Herkese selam arkadaşlar. E A F C yirmi beşte en yüksek rating challenge yapacağız draft'a. Bakalım başımıza neler gelecek. En yüksek ratingi kurabilecek miyiz? doksan yediye ulaşabilecek miyiz? İnşallah ulaşırız. Dünya rekorunu kırmak tabii ki Türklere yakışır. Teşekkürler. İçtik bakalım. Haydi. Haydi güzel. dört dört iki. dört iki dizilişini seç. En yüksek şey alacağım. Bunun daha iyisi gelir. Kaptan. Santrafor verdin. Santrafor'da ama en yüksek ratingi almaz. Yes. Drogba'nın daha üstü gelir diye David alıyorum. Hadi bir santrafor güzel gel. Çok güzel. doksan yedi. Gelsin. Hadi oğlum. Düşürdün bizi hoca. Sağdan devam edeceğim. Yapma be abi. Yapma be abi. Sağ ve sola upgrade lazım. doksan altı. Güzel. doksan altı doksan yedi devam etmek lazım. Geldin. Tercih. Sol bekten devam ki. Abi bozdun ya. Yapma ya, gözünü seveyim. doksan üç. Sağ bek al. Al işte. Var. Ratingimiz var şu an. <laughs> İnanılmaz. Eyvah. Hadi bakalım inşallah yedeklerden <laughs> bir şey gelir diye umut ediyorum. Ace geldi. doksan iki kurtarabilir miyiz ki? Sağ bek. Hatırlatma yapıyorum. Lütfen abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya koydum. doksan ya. Baba çok kötü biz bu bu aa, yani burada olmayacak. Burada olmayacak gibi. doksan dört. Tamam.
Bu şeyde bir olmayacak gibi hissettim. Hadi. Hadi bir. Ya bu ne ya? Rezervlere geçtik. Bakalım burada güzel ver ya hoca. Zaten sağ bekimiz var. Sol bek oynuyor musun? Oynuyorsun. Gelmiyor. Gelmedi. doksan dokuz. Güzel. Güzel. Sağ kanadımız. doksan yedi. Zor ya. Çok zor. sekiz yüz, Carlos geldi. Bu sol bek. Çok. Ama yine de zor olacak. Mane. Yani orayı yükselteceksin. Mane. Şimdi bir düzelme yapalım bak. Evet. doksan beşi bulduk şu an. Evet, evet hadi. <laughs> Maalesef. Olmadı. Yani yedeklerimiz çok kötü oldu. Maalesef. Hemen ikinci kadroya geçiyoruz. Evet, ikinci kadroya geçtik. Yine dört dört ikimiz var. dört dört iki de olmadı. Ee, stoperlerden acaba sağ bek falan. beş iki bir ikiyi deneyeceğim. Güzel gelirse. Santrafor'u böyle harcamak çok sıkıntı oldu ya. doksan altı. <laughs> Daha deminkine yakın. Bu sefer kaleciyle devam edeceğim. Kaleci beni umutlandırsın diye.
Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Aynen aynen.
Aynen aynen neler yapıyor piç.
Abi stoperlerden çok umutluyum ya. Hadi. doksan altılık buraya. Sağ bekimizi de açalım, orada bir kafa rahatlasın.
Güzel. doksan altılık Spence. Yani çok kötü değiliz şu an. doksan dört. Yani. Hadi oğlum şöyle doksan dokuz stoperimiz yok mu ya? Romero. Güzel. Güzel. O kötü şansı şeyde kullandık varsayıyorum yani. Güzel. Aferin. Orta sahalar. Orta sahalar bir e, hı. Sesler var. Abi çok geldi. Şey be. Maka maka. Nerede? Hangisi yüksek? Saçmasın ya. Şimdi. Kaleci. Kaleci şu an çok kötü. Kaleciden yana hiç şansımız yok. Arkadaşlar. Yani bu inanılmaz kötü. Diğeri sonradan toparladı. Bu ilk başta <laughs> kasardı. Şimdi bunu buraya yapacağım. Yani yedekler yedeklerden şeyimiz yok. Oyuna alabileceğim kimse kalmadı. Ne var? Ne oynuyorsun? Sağ bek. Sağ bekimiz santrafor. Neyse çok fark etmiyor. Rapor oynuyorsun. Reddettik. Şey yok. Zaten gameplay yapmayacağımız için kadro kuracağız sadece. O yüzden çok e, en yüksek reytingleri alıyoruz yani. Geldi. Atan en yüksek bu. A. doksan dokuz falan niye gelmedi hiç ya? İnanılmazsınız ya. altı geldi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şans. Kez geldi. Şimdi hocam. Buraları bir ayarlayalım. Bakalım. Dedik. Acaba şeyi yapabiliyor muyuz?
Arkadaşlar yine olmadı. Yani daha demin e, ilk kadro yüz yirmi birdi. Bu yüz yirmi beş. Yani diğerinden daha iyi çıktı. Ama olmadı. Yani bir değiştirebileceğimiz bir şey var mı? Oluyor mu orada? Mesela e, ya düşüyor ama kadro şeyi ne yapıyor bilmiyorum. Stoper ne değişti? Evet. Üçüncü kadromuza geçelim. Evet. Üçüncü kadromuza geçelim arkadaşlar. Buyurun. Bakalım. Ya şimdi mesela beşli defans, üçlü stoper ee, gerçekten beni taşıdı. yüz yirmi bir iken yüz yirmi beş yaptı. Stoperler e, genelde yüksek geliyor. dört iki dört, dört dört iki denedik. dört iki dört olsa e, belki ne onu da seçebilirim ama dört üç bir iki oldu. Ama kanat olmuyor. dört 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 ikiden devam bakalım. Yine bu sefer şey gelsin. Kaçının kaleciden başlıyorum. Santraforları sona bırakacağım. Ya bu kaleciden ne çektik biz ya? Ama dört dört iki bana yaramadı arkadaşlar. Gerçekten yapmasını isterdim ama. S T V. Stoperler. Üçlü stoper olunca gerçekten e, bir tık kaliteyi arttırdı orada. Ne oynuyorsun? Sağ bek oynuyorsun. Alalım seni. Alalım. Orta saha. Hazard geldi. Ne değil Hazard'ın. Orta sahadan devam. Ortaları sonra seçiyorum. Kendimce totemim.
İşe yaradığını sanmıyorum. Güzel. doksan yedi. Güzel. Hadi oğlum santrafor be. doksan dokuz be. S O B, S O B, S O B neydi lan? Nasıl okunuyordu?
Barcelona, Barcelona,
Ya santrafor hadi oğlum. Baba çok kötü geliyorsun yani. En-Nesyri'yi mi alayım? Ya İzan bir sürü kartı vardır ya. Ya bir sürü promodan gelene bak. Hadi. Aa. Mesela şununla şunu ya da böyle değişecek. Ben buraya geleceğim. Böyle çok daha mantıklı oldu. Çok güzelsin. Çok güzelsin be. Güzel. Güzel. Şu an güzel gidiyor. Bakalım yedekler beni ağzımı yüzümü böyle dağıtın da şunları görmeyeydim ben. Bu ne? beş zaten. Ya yetmiş beş ne ya? doksan iki gel. Upgrade edemedik. Güzel. Stoichkov geldi. Stoichkov. Oynuyor musun? Şurayı güzel e, upgrade dedik. En azından sağ kanadı upgrade yapar. O santraforumuz yok arkadaş. Santrafor ver de kendimize gelelim ya. Hayda. Evet, bir puan upgrade ettin de ne oldu yani? doksan altılar, doksan yediler, doksan sekizler lazım bize hoca. Mesela. Hadi bir doksan sekiz daha mı? Son oyuncu. Üçüncü kadronun son oyuncusu bok gibi. Çöp geldi resmen. Yani bunu da buraya aldım. doksan dört oldu genel rating. doksan üç şuraya alalım. doksan beş oldu. doksan altı olamadık yine. Gerçekten doksan altı olamadık. Ya bu şey bana çok yüz yirmi sekiz. Üçüncü kadroya yüz yirmi sekize ulaştık ama maalesef doksan yedi reytingi yakalayamadık. Maalesef. İnşallah dördüncü kadroda bunu yapacağız. Dördüncü kadroda görüşmek üzere. Evet, dördüncü kadro için draft işimizi kullanıyoruz. Bastık bakalım taktiklerimiz neler. Aha. üç, dört, iki, üç, bir, dört, iki. Çok güzel. Ben bu kadroyu alıyorum. üç, iki var, dört, iki, bir var, üç, dört, üç var, dört, üç, bir, iki var. Bunu alıyorum. Ben bunda e, rekora yaklaşacağımızı düşünüyorum bu arada.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Sıkıntı yok. İlki zaten santrafordan başlıyorum bu sefer. Tersten başlayalım. Çok güzel abi. Aferin abi. Tamam, sen böyle devam et. doksan yedi Ester verdin. Ester.
Sana ben ezelden geldim lan.
Ya benim moral sıfır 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 ya. Olmuyor ki böyle. Olmuyor. İşte bu. İşte bu. Pirlo ver, bir şey ver abi. Ver bunun yanına da bir şey. doksan dokuzluk. Kaça verdin? Tamam. doksan beşi de varmış o kaç. Bize kaptan olarak onu aldırttı. Ne yapalım? Ne oynuyor? Sağ kanat oynuyor. Yani ee, bunu seçelim. Tercihimiz olabilir. Belki M gelirse onu. Sol kanadımız, sağ kanadımız yok. Ama bayağı. Hadi oğlum stoperler. Şaşırtmayın beni. Böyle yüksek yüksek devam. doksan altı. Fena değilsin. doksan ikimiz var orada. seksen kaleci geldi. Aa, hmm. seksen yedi var doğru. Özür diliyorum. Görmedim. Yanında telefona mesaj gelince. Tam bir puanla kaçırsın. seksen. Al işte. doksan altı geldin. Güzel oldu. Ne oynuyorsun sen? Stoper oynuyor musun? Çok iyisin. Kaleci lazım ya. Nedir ya? Santrafor, sol kanat, sağ kanat. Abi hadi.
Evet. Santrafor oynuyor. Çok güzel olur. doksan ikiden çekeriz. Bunları da şöyle ben bir izleyeyim ya. Yani sonra çok zor oluyor. Hadi. Yapma abi, şunu yapma bana ya. Bu bana ya şu zehirli oku atmayın işte ya.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Haydi. doksan dört stoper. Ne yapayım ben doksan dört stoper. Yedek olarak iyisin de. Oo, iki tane doksan altı. İstese abi. Yani sen sevme adam. Fenerbahçeliyiz. Baba Fenerbahçe takıyor. Carlos doksan iki. Aha doksan altı lan, az daha Carlos'a gidiyorduk ha. Oraya da... Kanat oynuyor musun? Oynuyorsun. Çok iyi. Bu arada mesela bunu buraya alamam mı ben ya? Kimya mı düşürürsün ama ona bir bakacağım. Ona bir bakacağım. Kafa. Romeo. Ya burada da güzel bir şey var. Kalecimiz çok kötü oldu ya. Bir ayarlayalım bakalım. Peki. Tamam. Tamam. Evet. seksen, seksen beş. Yani bir şey değişmedi. Ama mesela şu yaparsak. Hı hı. Bir şey değişmiyor yani. Peki sağ bek falan oynayan var mı mesela? Yapabilecek şey sağ kanadımız var. Değiştireceğimiz yok. Arkadaşlar maalesef dördüncü kadroda üç bir dört iki formasyonunda da doksan beş reytinge ulaşabildik maksimum. Bakalım bir daha en son bir kendisi bir şey yapsın. yüz yirmi bir ile başladık. yüz yirmi beşe çıktık, sonra yüz yirmi sekize çıktık. Burada da yüz yirmi sekize geçtiğimizi düşünüyorum derken yüz yirmi sekizde kalmışız tam olarak. O yüzden maalesef olmadı.
dört kadro yeter. Bir dahaki videoda bir dört kadro daha. Çok e, üstünden zaman geçirmeyeceğim. Aydın. İçeriği beğendiysen lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunlar basit şeyler. Sizin için basit şeyler ama ben hani daha yeni bir kanal olduğum için bu işe devam etmemi motive ediyor. Gerçekten hakikaten. Öyle kendimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Desteklerinizi şimdiden bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.